Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact videosuyla karşınızdayız. Bugünkü görevimiz buradaki haritayı açmak olacak. Normalde yani çoktan açmışsınızdır da ben yine de sırayla ilerlemek istiyorum. Ben de bayağı geride bildiğiniz üzere. Bundan sonra devam edecek bu şekilde. Normal güncel görevlere yetişmeye çalışacağız hızlıca. O yüzden buradan devam edeceğim en son kaldığım yerden. Burayı niye gösteriyorum? Burası açık değilse eğer sizde veya yeni oyuncuysanız buraya gelip şu bölgeye tam olarak buradan kuşu şey yapmanız gerekiyor, dönüşmeniz gerekiyor ve wow, o ses ne içeriden? Tamam, devam edebiliriz. Buradan şu bölgeye gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra ise hemen ışınlanalım. Bu orası sizde açık değil doğal olarak ilerlemeniz gerekiyor da. Adım adım anlatayım ben yine. Normalde buraya geldiğinizde şu taraftan burası kilitli olacaktır. Yani buradaki heykel kilitli olacaktır. Bunun içinse yukarı tırmanmanız gerekiyor. Yukarı ise şununla tırmanacaksınız. Ve buradan bir yerlerden giriş olacak. Ve buradan sizi yukarıya gönderecek. Yukarıya gönderdikten sonra burada gördüğünüz gibi bir eşya var. Buraya da başlat aktif olacaktır size. Sonra burası açılacak ve buraya kadar her şey tamam. Buraya kadar yapmış olacağız. Şimdi buradan devam edelim. Gideceğimiz yer tabii ki de burası olacak. Görevimizi etkinleştirelim. <laughs> Gördüğünüz gibi bir sürü görev var. Görevin ismi neydi onu düşünüyorum. Bu olması lazım. Yep, tam olarak bu. Oh. Keşke birazcık daha yukarı çıkabilseydik. Neyse. Alışacağız şu kuş muhabbetine. Buraya geldiğinizde şöyle bir alan gözükecek. Ben buraları direkt geçiyorum. Salın peşime. Normalde şuraya girmemiz gerekiyor teknik olarak. Ama bunun yerine giremediğimiz için yukarı çıkacağız. Kaçtım. Gördüğünüz gibi zaten yaklaştığınızda böyle bir uyarı çıkıyor.
Tamamdır. Şimdi burada bir sürü bulmaca var. Bu bulmacaları çözmemiz gerekiyor haliyle. İlk önce buradaki baykuşumuzu alıyoruz. Sonra şunu çekip şuraya bir yere yerleştiriyoruz kutuyu. Kutunun altında çünkü bir kol var ve aşağı bu şekilde inebiliyoruz. Güzel. Bu şekilde burayı etkinleştirdik. Şimdi yapmamız gereken şey, devam ediyoruz bu şekilde. Çünkü burada sadece buradan çıkış yolu var. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum da. I think bu sistem bilmiyorum nasıl çalışıyor. O yüzden aynen. Geç. Nasıl çalıştığını <laughs> bilmiyorum çünkü sonra büyük ihtimalle göstereceklerdir. Şimdi buraya geri geldik. Bunu aldık. Ve tam olarak buraya koyarsak hop kapı kendiliğinden açılacak. Sanımızı alalım. Tamam. Havada süzüldüm az önce. Olur öyle şeyler. <laughs> Şimdi bunu kullanırsak ne oluyor? Biri açılıyor, biri kapanıyor. O zaman kutu bulacağız bir yerlerden. Yep. Bunu böyle yaparsak. Heh. Bu kadar. Bunu almasaydım iyiydi de. Neyse, bu da olur. Evet, buraya geldik. Evet, geri geldik. Hikayeler kısmını keseceğim. Videonun daha kısa sürmesi için. Güzel. Kısaca bir tane kuş güçlendirmesi aldı ve kuş güçlendirmesi bu mor şeyleri kesiyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Hop. Aa, <laughs> salın beni. Şunları kırmam gerekiyor. Kırdım. Tamam. Kaç buradan. <laughs> Kaç kaç kaç. Bırakın beni. Büyük ihtimalle bunun içine gireceğiz şu an. Kapısı yoktur bunun. Tahmin edeyim, evet. Ama şuradan şöyle yapabilirim. Aa, ya da var. Veya evet varmış. <laughs> Her yerine dolaştık.
Tam ikisinin ortasına. Yes. Ejderimiz geldi. Kafama düşme. Eyvah. Aa. Fake'i verdim. Ve gidiyoruz. Her tarafı kuşla mı gitmeliyim emin değilim şu anda ama.